Sağ ol. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyi misiniz? Allah iyilik versin. Arkadaşlar çok kalabalık. Müşterilerimize şey yaptırmıyoruz değil mi? Allah razı olsun. Siz de bu duyarlılıkta olun. Şurada var. Bir tane daha hani. Çıkışta da var. Dezenfektan koyuyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Gelen müşterilerimiz ellerini kolonya molonyamız var. Sürüyoruz. Bu otomatikler eldiven kullanıyor ama eldiven hem parayı hem ekmeği tutarsa o da mikrop yapar.
İlk önce bu basitten açıklama.
Tamam. Patron sen misin? He? Adın ne?
Faik Arda.
Faik, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Okula gidiyor musun Faik?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
5'e.
Vallahi iyi misiniz? Sağ olun. Allah'a emanet olun. Hadi böyle çok seyrek olalım, oldu mu? Geldiniz. Sağ ol. Bir oturun musun? Sağ ol, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Sizlere sormalı. Bir eldiven taksan, bir de siperlik taksan kendini öyle korursun ki. Allah korusun. Seyrek oturacağız, tamam mı? Buraları kullanabilirsiniz, tertemiz.
Buyurun kaburga için. Kaburga gelin.
Sen işletiyorsun.
Eşimle birlikte işletiyoruz biz burayı.
Maşallah. Selam söyle eşine de. Bak bu virüs sanıldığının aksine yakınlardan daha çok geçiyor ha. Tamam. Müşterilerimizi koruyalım evvelallah. Allah'a. Şu sosyal mesafe bantlarıyla, tamam mı? Halledeceğiz. Tamam mı? Böyle bir. Tamam.
Allah'tan bu taraf temiz sayılır. Mesela şurada Sayın Kaymakamım. Kayınbirader önde.
Öyle mi? Önder bak. Bugün ülkemizin her bölgesinde eş zamanlı olarak İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun direktifleri çerçevesinde koronavirüs önlemlerini denetleme çerçevesinde yapmış olduğumuz denetimleri bir ilçe ayağı olarak bugün Torul ilçesindeki esnaflarımızı, sosyal alanlarımızı, parklarımızı, açık alanlarımızı, kahvehanelerimizi gezdik. Vatandaşlarımızı bu konuda bilinçlendirdik, denetlemelerimizi yaptık. Ben kurallara büyük çoğunlukla uydukları için bütün vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza da tavsiyemiz esnaflarımızı devamlı takip etmeleri, sosyal alanlarımızı devamlı takip etmeleri, bu virüsün olumsuz etkilerini en aza indirici bütün tedbirleri hep birlikte gerek kamu gerek vatandaş işbirliği içerisinde alarak ülkemizi, ilimizi, ilçelerimizi pandeminin olumsuz etkilerinden uzaklaştırmak, kurtarmak en büyük amacımız. Ben tekraren mesafe noktasında bütün vatandaşlarımızdan bir uyarıda bulunmak istiyorum ve bunu özellikle belirtmek istiyorum. Maskemiz tamam. Mesafe noktasında lütfen birbirimizden biraz daha uzaklaşalım. Sevdiklerimizi korumak için belirli asgari mesafe oluşturmak zorundayız. Bunu yaptığımız takdirde hayatımız tekrar normale dönecek. Çocuklarımız tekrar okullarına gidecek. Esnafımızın işleri ona göre açılacak. Sosyal hayatımız, iktisadi hayatımız her türlü rahatlığa kavuşacağız. En başta sağlığımız, insanlarımızın sağlığı bizim için önemli. Ayrıca 65 yaş büyüklerimizi lütfen koruyalım diyorum.
Gençlerimiz, çocuklarımız virüsün taşıyıcı etkileri noktasında çok daha aktifler. Bu noktada onlar da daha tedbirli olmalılar. Daha tedbirli, daha duyarlı olurlarsa 65 yaş büyüklerimizi ve kronik rahatsız olan insanlarımızı bu hastalığın olumsuz etkilerinden koruyacağımıza inanıyorum. İlk önce şeyi sen koyacaksın buraya.
Efendim?
Nedir?
Dijital olan.
Şeyi.